Gene bir kız çocuğunun beyin filmini görüyorsunuz. Bir sıkıntı görebiliyor musunuz filmde? Size bakıyor şu anda. Beynin sol tarafı yok. Bu çocuk Rasmussen sendromu diye bir sendromdan muzdarip. Beynin sadece bir tarafını tutan ve epilepsi nöbetleri dediğimiz böyle bayağı sarsıcı vahşi nöbetlere sebep olan bir hastalıktan muzdarip. Ve tedavi edilemez olduğu için yaklaşık 1,5-2 yaşındayken bu kızcağızın beyninin sol tarafının alınmasına karar veriliyor. Hemisferektomi deniyor bu ameliyata. Bu ameliyat daha önce çok yapıldı. Bu da o vakalardan bir tanesi. Claire diye bir kız çocuğu. Alındıktan sonra bir 10-15 gün hastanede yoğun fiziksel terapi yapıldıktan sonra bu çocuk hastaneden yürüyerek çıktı. Herhangi bir sekel olmadan sadece sağ kolu biraz güçsüz olarak hastaneyi terk etti. Şimdi aynı operasyonu bana yapsanız, benim beynimin sol tarafını alsanız, şu anda size tek kelime konuşamam. Vücudumun sağ tarafını kullanamam çünkü beyin vücudu çapraz kontrol eder. Sol sağa, sağ solu kontrol eder. Sağ tarafın kontrolünü yitiririm, tamamen felç olur. Ve bu bir daha da muhtemelen düzelmez. Ama bir çocuğun beyninde bu operasyonu yaptığınız zaman beynin sağlam kalan sağ tarafı kısa bir uyarımla olmayan sol tarafın işini de üstlenebiliyor. Ve vücut